Kısaca hatırlatmak gerekirse eğer, bizim Türk hukukumuzda Türk Medeni Kanunu'na göre evlenme ölüm ile sona erer. Ölüm sebebiyle artık siz eşinize mirasçı olamazsınız. Ona olan bağınız ortadan kalkmış demektir. Eşinize babasından gelecek olan mirasta sizin herhangi bir hakkınız olmayacaktır. Miras payı eğer sizin alt soyunuz varsa, eşinizle müşterek çocuklarınız varsa ya da müşterek olmayıp örneğin bu bir ikinci ya da üçüncü evlilikse eşinizin başka bir evliliğinden olma çocukları varsa eşinizin alt soyuna inecektir mirasçılık. Bunu şu şekilde gözünüzün önünde canlandırabilirsiniz. Bir zümre başı olsun. Bu da sizin kayınpederiniz. Kayınpeder vefat ettiği zaman eşi varsa eşi alt soyuyla yani çocuklarıyla beraber mirasçı olacaktır. Alt soya indik, orada sizin eşiniz var ama eşiniz vefat etti. Dolayısıyla eşinizin de alt soyuna inecektir babasından gelen miras payı ve çocuklara öleştirilecektir o miras payı. Burada sizin kayınpederinize mirasçı olmanız gibi bir durum söz konusu olmayacaktır.